Tebük'e gidiyor Peygamber aleyhisselam, yer yer soruyor. Kâb bin Malik'i de soruyor. Birileri aleyhinde konuşuyor ki Hazreti Muaz devreye giriyor, onu tezkiye ediyor. Uzun bir hadis. Buhari'nin en edebi hadislerinden birisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri Medine'ye dönüyor. Kâb bin Malik radıyallahu anh, Arap'ın en büyük şairlerinden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri dönüyor. 82 kişi geri kalmıştı. Sokağa çıkamıyorum, insanların yüzünde, alnında münafıklık alameti var. Nasıl geride kaldım diyorum. Bugün çıkarım, yarın çıkarım derken biraz sonra çıkarım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ordusu ayrıldı, artık yetişme imkan ve ihtimalim kalmamıştı. Geri Medine'deydim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günler sonra Medine'ye dönüyor. Dönünce Mescid-i Nebevi'ye gider. İki rekat namaz kılar, geriye döner. Geri kalanlar gelirler Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a niçin geri kaldıklarına dair mazeretlerini bildirir. Onlar geliyorlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma hallafek soruyor, seni geri bırakan nedir? Gelenler mazereti olanlar olmayanlar var. Münafıklar Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a mazeret bildiriyor. Ben de mazeret bildirebilirdim. Ben de yalan konuşabilirdim. Öyle yalanlar konuşabilirdim ki en inandırıcı benim cümlelerim olurdu. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Rabbim bildirmeyince Allah Resulü Aleyhisselam da gaybı bilemez. Münafıklar mazeretlerini, yalanlarını anlatıyorlar, ayrılıyorlar. Sıra bana geldi. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bana sordu. Ma hallefek? Kâb dedi, seni geri bırakan nedir? Ya Resulallah, mazeretim yoktu. Bugünden daha imkanımın iyi olduğu bir gün de yoktu ya Resulallah dedim. Her şey o gün yerindeydi ama gelemedim ey Allah'ın Nebisi dedim. Emma hâzâ fakat sadaka buyurdu. Buna gelince bu doğru söyledi. Şimdi git Allah Azze ve Celle'nin sana dair verdiği hükmü bekle. 50 gün 3 kişiyle Kâb bin Malik radıyallahu anh bekler. Sonra ve ale selâsetillezîne hullifû ayet, bu ayet nazil olur.
Kardeşlerim, tevhid size öyle bir iman, öyle bir teslimiyet ruhu veriyor ki, orada bir yerdesiniz, bir noktadasınız. Yalan konuştuğunuz an her şeyi kurtaracaksınız. Madde planında milyarları kurtarıyorsunuz. Tahsil hayatınızı kurtarıyorsunuz. Belki siz orada yaşıyorsunuz, duruyorsunuz. Oranın kuralını ihlal ettin. Sigara hem İslam'a göre haram, hem orada yasak. Orada o kuralı ihlal ettiniz. Çağırdılar sizi, soruyorlar size. Kimseler yoktu. Ama şüphelendiler sizden. Çağırdılar, soruyorlar size. Yalan söylediğiniz zaman devam edeceksiniz. Fakat tevhid, iman size öyle teslimiyet ruhu aşılıyor ki, مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Sağında melek var, solunda melekler var. Her konuştuğunu yazan, kayda geçen melekler var. Ya Rabbi diyorsun, gören melekler var. Kıyamet günü huzuruna gelince, İkra kitabek, ey kulum oku, amel defterindeki doğruları oku, yalanları oku, ihaneti oku, isyanı oku, tuğyanı oku, oku kulum deyince halim nasıl olur ya Rabbi diyorsunuz. Tevhid, Kur'an-ı Hakim, Allah'ın buyrukları, kıyamet sahneleri gözünüzün önünde canlanıyor. Bütün varlığımla teslim oldum ya Rabbi diyorsun. Şu dünya için yalan konuşup da gazabını üzerime çeker miyim Allah'ım diyorsun. Ben sana bütün hücrelerimle, zerrelerimle iman ettim.